Umuduyla beslen, adı için kavuşmak, yaşamak, adı için yaşamak, her nefes.
yedi Ekim'de doruğa çıkan yüz yıllık sürgün, sömürü, işgal rejiminin gerçek yüzü tüm dünyada açığa çıktı. Dünya halkları bu zorba rejime ve onun işbirlikçilerine karşı eylemler düzenleyip İzzetli Filistin halkının yanında yer aldıklarını ilan ettiler. Dünyasını imar etmek isteyen, refah seviyesini yükseltme gayesi güden tüm ülkeler, bu zorba rejim ve onun destekleyicileri olan zalim yöneticilerin ülkeleri her türlü ticari, siyasi ve de kültürel işbirliğini devam ettirmekten geri durmadılar. Bugün itibariyle can kardeş dediğimiz Türkiye Cumhuriyetleri devletlerinden bazıları hala İsrail denen canavarın petrol gibi önemli bir ihtiyacını yine bizim limanlarımız üzerinden sevk etmeye devam etmekte. Ayrıca Filistin'in işgal edildiği günü İsrail'i tebrik mahiyetinde kendi medyasında da yayınlamaktadır. Eğer sağduyu, vicdan sahibi ve fıtratı bozulmamış insanlar olarak Siyonist rejim olan bu yayılmacı, işgalci, soykırımcı, insanları kendisi için köle olarak yaratılmış gören hastalıklı, habis bir kanser olan zihniyete tavır almaz, onlarla işbirliği yapan yerli ve küresel sermaye sahiplerinin ticari ilişkilerinin nasıl zulme hizmet ettiğini açığa çıkarmazsak, tüm dünya belki bir yüz yıl daha işgale, soykırıma kurban olmaya devam edecektir. Bizler herhangi birinin maşası, destekçisi değil, tüm insanlığı kula kulluktan Allah'a kul olmaya davet eden, tüm insanların doğuştan getirdiği can, mal, akıl, nesil, inanç gibi temel haklarını gasp edilmeden yaşadığı geçici dünya hayatının inşasında inisiyatif almayı, iyiliği, adaleti, erdemli ve onurlu yaşayı önceleyen kişiler olarak bu sancının temsilcileriyiz.
Filistin ve Gazze Okulu tüm insanlığa henüz müfredatının hiç kimsenin yazmadığı ve de yazamadığı bir eğitim modeli sundu. Annelerin gücünün ne olduğunu, babaların ailesi için nasıl canını malını terk ettiğini, hele çocukların annelerinin gözyaşlarını silecek kadar güçlü, savaşın yakıp yıktığı sokaklarda kendilerine her türlü oyun ve oyuncağı kuracak kadar sevgi dolu olduğunu göstermiştir. Gazze tüm dünyaya tabiri caizse insan olma vasfının herkeste olmayan bir donanım olduğunu da göstermiştir. Gazze, İsrail denen işgalcinin insanlık tarihi boyunca içinde bulunduğu toplumlarda zamanla nasıl kanser etkisine dönüşeceğini de göstermiştir. Gazze bir kez daha Firavun ve avanesinin insanlığın barışına, adalete, iyiliğe çalışmadığını da göstermiştir. Gazze tüm dünyaya tabiri caizse insan olma vasfının herkeste olmayan bir donanım olduğunu da göstermiştir. Gazze, İsrail denen işgalcinin insanlık tarihi boyunca içinde bulunduğu toplumlarda zamanla nasıl kanser etkisine dönüşeceğini de göstermiştir. Gazze bir kez daha Firavun ve avanesinin insanlığın barışına, adalete, iyiliğe çalışmadığını da göstermiştir. Gazze!
Selam sana Gazze!
Selam sana Filistin!
Selam sana Filistin!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!
Allahu Ekber!